Multiplayer'dan herkese merhaba. Vampir köylü oynayacağız. Bir tane vampirimiz var, bir tane doktorumuz var. E, gerisi standart köylü. Şimdi kim vampir, kim köylü bunu belirtmek üzere çekilişimizi yapıyoruz.
Gerisi maraba.
Gerisi milletin efendisi.
Ne oluyor lan direkt bir
Sen de... <clears throat>
Gece yatılmıyor mu?
dakika. Nu- numara çekiyor olabilir ha, bu kadar hızlı olmaz ha.
Tamam, ben mi yönetiyorum oyunu?
Evet, bir de sizde niye gözlük var? Güneşten rahatsız mı oluyorsunuz? Hı?
Güneş yakıyor mu?
Yanlış oyunla karıştırdık hocam biz de.
Güneş yakıyor biraz galiba.
Yani düşmanın ayakkabısında yürümeyi de öğrenmen lazım, öyle söyleyeyim.
Düşmanın ayakkabısında mı?
Tabii.
Allah Allah.
Biz uyuduk kalktık mı biraz evvel?
Bunu, bu, kim hangi
Yok. Ee,
Asarak, asarak.
hangi savaş mazlumu söyledi bunu ya?
Sı- sıktım bir şeyler bilmiyorum. Torbadan bir laf çektim ama.
Değişiklik yapıp asarak başlayalım mı? Madem.
Tamam o zaman
Genç, Genç Osman söylemiş dakikada.
Şu, şu, la- e, şu laftan sonra bence asılması gereken adam belli.
herkes herkes bir uyusun bence.
evet, hava karardı artık.
Şey, gö- göz...
Bir dinlenelim, uyuyalım.
Geç oldu artık, yavaştan uyumak lazım.
Ee, vampirler veya vampir gözünü açsın.
Değil mi ama vampir birine...
Doktor gözünü açsın. Doktor gözünü kapatsın.
Şimdi ne oldu dün gece?
Evet.
Ee, şöyle oldu. Tunca Tunca Hakk'ın rahmetine.
That's what she said.
Hayır, bir dakika, hayır ya.
Aa!
Öldür.
Doktor kimi kurtaracak falan demedi ama.
Ama doktor işte gece atıyor.
Hayır o, o, o biliyor zaten. Doktor gece açtı
Gece atıyor kur.
Doktor birini işaret etti mi gözüyle?
gösterdi birini.
Yok.
Ama
E ne yaptı ki?
Aa, doktor kurtarmadı kimseyi.
söylemedi ki. Doktor
Oğlum doktor bir dakika. Doktor gözünü açsın dediğinden ben eminim.
Açtı.
Açtı. Hiçbir şey yapmadı mı?
Yok.
Vay
ama ama
Neden yapmadı?
şerefsiz vay.
söylemedi.
Abi belki doktor yapmak istemiyordur.
Söylemesine gerek yok.
Ha, doktor yapmak ist- Doktor bendim ulan, yapmak istiyordum.
Ulan hem öldür hem...
Ben bir şey diyecek diye bekledim.
Ulan kendini kurtaramazsın ki.
Niye kurtarabiliyorum?
Hayır, kendini kurtaramıyor benim gibi.
Hayır ya. Kendini kurtaramazsın doktor.
Kurtarabiliyor, kurtarabiliyor.
Kurtarabiliyorum.
Bir kere bir kere hakkı var
Hayır canım. Do
Nasıl lan,
Hayır.
ya.
diplomayla vampir saldırısını mı önlüyorsun?
Kendimi kurtaracaktım çünkü geçen sefer de öyle oldu. İlk turda hep beni öldürüyorlar.
Yok ısırıyor, hemen şırıngayı çakıyorsun.
Anlamıyorum yani. Hep ilk turda beni öldürüyorlar bu oyunda.
Bir şeyi yanlış yaptığımız belliydi. Bak şu şöyle, onu tek tek söylemesine gerek yok abi. Hani gözü açtığın zaman hani e, sen birini göstereceksin, ondan sonra kapatacağız.
O zaman hadi başla. Hadi başla.
Baştan baştan hemen baştan girelim abi.
Çünkü doktor bu sefer hedef tahtası oldu.
Ya vampir bendim ya.
Aa harbi mi?
Ulan keyifle oynuyordum ne güzel. Tüh be.
Abi kapanmayalım abi.
Yok, biz e, bu oyunu oynayamıyoruz.
Evet. Yok.
Bu zaten kanıtlanmış bir şey de bir kere daha ortaya çıktı.
Şş, bir şey söyleyeceğim. Kapanma yok.
Buyurun kapatalım. Vampir gözünü açsın. Tamam. Doktor kapatalım tekrar, doktor gözünü açsın. Evet, kapatabiliriz hep beraber. Açalım.
Evet.
İnanılmaz bir tıp mucizesi yaşandı dün gece.
<laughs>
Bir vampir saldırısına uğrayan Tuncay'ı doktor başarılı bir şekilde kurtardı.
Vay helal olsun be.
Bak yine hedefim ya ulan.
<laughs> İnatla Tuncay'ı.
Helal olsun doktora.
Bu oyunun adı yani Tunca Köylü, Tunca Vampir gibi bir şey. Beni niye öldürüyorsunuz hep?
Tamam bir şey söyleyeceğim. Ben e, çözdüm her şeyi. Kimin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Ne olacak şimdi? Sorular mı soracağız? Ne yapacağız? Soru, soru mu soruyorum? Hazır mıyız?
Hayır, tekrar gece olacak, kapatacağız.
Bir dakika, vampir misin sen yani?
Asarız seni.
Hayır değilim. Niye asıyorsun? Sen ölmedin mi? Ha sen...
Ha? Ben yaşıyorum.
Aa, vampir. <laughs> Vampir misin?
Sabah kalkınca Kenan Evren ya.
Abi asalım mı?
Ha?
Ya niye asıyorsunuz daha bu dakika
Asalım mı?
Asalım asalım
bir?
Evet.
asalım.
Hayır ya, dakika bir niye asıyorsunuz?
Mertan'ı asıyoruz.
Abi çok öyle bir çıkışa...
Abi yani işinde gücünde olan bir köylü niye durduk yere ben
Mertan haydi bakalım. Haydi.
Tamam.
herkesin şey olduğunu biliyorum diye ortaya çıksın?
Tamam peki astınız mı beni şu an? Asıldım mı ben?
Asmıyorum, asmıyorum,
Asıyor muyuz, yakıyor muyuz?
Ne?
asmıyorum, asmıyorum. Bir saniye.
Yakıyoruz, yakıyoruz.
Bir saniye makara.
Abi önce asalım sonra yakalım.
Bir dakika, bir dakika makara yapıyoruz da direkt asma ilk roundda var mı?
Bir, var şu anda oyluyoruz zaten.
Yakma.
E, uyandık işte.
Ben ben açıkçası ilk mesela doktor da olabilir. Ben kurtardığı için çözmüş de olabilir.
Ama o zaman tıp mucizesi yaşandı demez bence.
Abi
Niye abi?
o, onu zaten Sarp dedi.
Belki belki de şey olmaz yani Mertan'ın Tuncay'ı kurtarması aklına
Ha, Mertan.
Şimdi ben Tunca'yı tanıyorsam abi, Tunca doktordur.
gelmemiş olabilir.
Bu onu bunu biri öldürmeye çalıştığı vakitte kendini kurtarmıştır abi ya.
Şimdi doktor olsaydın, doktor
Tunca böyle bir insan biliyoruz abi.
Hayır ama mesela diyelim ki böyle bir şey var.
olsaydın bu fikrin arkasına sığınırdın.
Bunu çözmek, çözmüş olmak niye bir köylünün işine yarasın?
Birincisi o, ikincisi zaten niye böyle bir çıkış yaptın abi? Hani bence gene oyunu biz anlamadığımız için böyle saçma bir çıkış
Bir de
Ne çıkış ya?
yaptın ve kendin hani herkesi biliyorum dedin de herkesi biliyor olma ihtimali bence yok.
bir de şöyle bir şey.
Evet.
Bence var. Ben şu anda net vampirin kim olduğunu söyleyebilirim.
Bir de ne yapacağız şimdi dedi. Ne yapacağız?
Bir de bir de bir de bir, bir de şöyle bir şey var.
Tamam, doktor kim abi?
Ee, Mertan vampir ol, olmasaydı aslında şöyle bir şey de var. Vampir olduğu için
Hiçbir şey anlatamadı şu anda yani bayağı.
Kafamız karışıyor şu an bak. <laughs> Şu an, şu an kafamız karışıyor.
hayır hayır. Mesela şu an vamp yani birini asmamız lazım mantık olarak çünkü Tunca'nın koruması yok. Bir daha Tunca'ya saldırırsa öldürecek. Doktor bir daha koruyamaz. Anladın mı? Bir kere koruyabiliyor ya doktor.
O zaman Tunca'yı asalım.
Tunca'yı korumak için birini asmamız lazım.
Evet de.
Tunca'yı asalım abi direkt.
Şüphelendiğimiz birini.
Do ya durdu abi, o çıkıştan ötürü benim kafam karıştı. Ben kimseyi asmaktan yana değildim. Ama Tunca da galiba aynı şeyi yaşadı. Kafa karışıklığını yaşadı.
Şimdi bir şey soracağım abi.
Hı.
Bizim oynadığımız e, geçenki oyunda bunu yapmadık ama normalde mesela insanlar şey diyebiliyor işte ben doktorum diyebiliyor mesela. Doktor olsa da olmasa da.
Şu an hala denebilir.
Claimleme var değil mi bizde? Hani yalan da olsa doğru da olsa biri ben
Tabii. Tabii yalan konuşabilirsin.
Tabii.
doktorum diyebiliyor.
Yalan
Tamam.
O zaman doktor benim.
konuşabilirsin. Ama değilsin.
Değil sen Mertan abi
E
Nereden biliyorsun?
değil bence doktor.
kurtarmadım dedin.
Nasıl kurtarmadım dedim. Öyle bir şey söylemedim.
Abi asalım.
Tunca kendini
Ha bir de ya, bak bir
<laughs>
kurtardı.
dakika. Bu sefer
Asalım mı ya?
Bir şey söyleyeceğim.
altına imzasını attı bence.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha doktor sensen neyi fark ettin yani?
Ya hayır değilim. Asmayın ya.
Mertan.
O kadar kafamız karıştı ki.
Asmayın.
Ha.
Asmayın.
Ya değilse gerçekten çok üzüldüm.
Bir dakika söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bence Mertan abi oyuna çok böyle aşırı hakim olmadığı için böyle şey bir çıkarım
Değilse ben de çok üzüleceğim.
Kendini açık etti gibi geliyor.
yaptı.
Ben de bu arada...
Yanlış bir çıkarım yaptı bence. Ben vampir olduğunu düşünmüyorum.
Ha.
Ha yanlış çıkarım yapabilir de. Yani
İki kere aynı yanlış çıkarmış şu an. Ya ben...
bak az önce şey dedi.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Tunca dedi çünkü Tunca doktor ve kendini kurtarır dedi.
Evet.
E şimdi de doktor benim diyor.
Benim diyor. Yani...
Evet.
Göz göre göre yalan söylüyorsa o da ayrı bir tartışma konusu. Ama bence şu an
Ama vampirin kafasını karıştırmaya çalışıyorum.
Ama şimdi bak orada şöyle bir
Abi.
acaba
karışıklık da var.
Abi bizim kafamızı karıştırdı. <laughs>
Köylünün kafası karıştı abi.
Hepiniz mi vampir?
Abi köylü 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 sandığa kafası karışık gidiyor şu an.
<laughs> Köylünün kafası karıştı, ne yapalım abi?
<laughs>
Ampule vazgeçti mi?
Abi siz oynarsanız ben destek vereceğim yoksa...
ya en fazla bir köylü yakmış oluruz yani.
Hakikaten <laughs> yapıştırın
Ya Allah Allah ya.
Aynen abi.
abi.
Ben, ben şunu düşünüyorum.
Yak köylü doktor da var kurtarır birimizi.
Ben şunu düşünüyorum ama Tunca abi ilk kim öldürür?
Burada.
Herkes öldürüyor gördüğüm kadarıyla
Oğlum.
Mesela geçen tur, geç oynayamadığımız tur Orhun abi çıkmış öldürmüş.
yani.
Bir daha öldürmüş olabilir mi?
Onun dışında şimdi ya Orhun abi bir daha çıktı belki.
Beni olsun ya. <laughs> Bana dön. Bana niye?
Yok yok hayır sana dönmedi bak.
Ha o pardon tamam.
O düşünme mantığı olarak söylüyorum.
Yo, asabiliriz seni de. Niye?
Yok bak şöyle bir şey var. Az evvel yani e, şöyle bir şey de oldu ya. Ya niye beni hep öldürüyorlar falan dedi.
Hı?
Şerefsizliğine bir daha Tuncay'ı seçmiş olabilir. Yani hepimiz seçmiş olabiliriz.
Olabilir. Tamam Mertan abi asalım o zaman.
Hepimizde o şerefsizlik var bu arada. E, ama şey hani haksız olma haksız değilsin ama
Bak Koray da hiç konuşmuyor. Net bir köylü.
Abi ben var ya milletin efendisiyim.
Abi dişler ufak bir sivrilmiş senin sanki ya.
Helal olsun sana.
Mertan
Bence
abi okey.
abi asalım bence yapacak bir şey yok.
Ya ben de onu soracaktım.
Biri gidecek.
Ben asalım mı?
Ne yapacak bir şey yok. Mertan abi asalım. Ne bu nasıl bir cümle ya?
Mertan <laughs> abi hatta
Sıkıldık Mertan abi asalım. Allah Allah.
abi üzgün adam twerk'ü yaparak oylarım istiyorsanız ama yani o kadar da emin
birisini yakalım abi.
Ay
değilim.
Ben emin değilim ama birini asacaksak
ben de değilim ama kafamızı o kadar karıştırdım ve o kadar...
Tuncay'ı kurtarmak için birini yakmak lazım ama.
Ya bu kadar şüphe varken e, ben oylamaktan, e, asmaktan yanayım.
Abi bu arada evet bak kafamızda çok karıştı.
Açık hedef şu an.
Sen
Bence bir gece daha bekleyelim. Tunca zaten ölecek yani.
en iyi, en iyi çıkarımı
Beni asarsanız Tunca biz bu, bu tur ölür.
Te- tehdit mi var acaba? Bir gece
<laughs>
<laughs>
Tunca beni asarsan bu tur ölürsün. Sana söylüyorum bak.
en iyi
Oo.
Gözlerinin içine bakarak bana.
en iyi çıkarımı sen yapmışsın abi. Onu hatırlayalım. Kafamız onun dışında karıştı. İlk başta Tunca kendi doktor diyordu. Ondan sonra ben doktorum demeye başladı. O kafa karışıklığını vampirim demeye başladı.
Ben vampirim.
Artık zaten var.
Ya ben şizofren bir köylüyüm abi ben.
<laughs>
Ne oldum belli değil yani.
Yakalım abi.
Hayır
Yakalım abi, yakalım
belki
değilim yani.
abi.
Evet.
Aa, belki köyün delisi adam yapacak bir
Yapabileceğim bir şey yok.
Evet köyün delisiyim ben belki de ya.
şey yok ama yakıyorum abi.
Deli rol olsaydı inanılmaz olurdu şu anda hakikaten.
Evet.
Evet.
Ah be abi. Köyün delisini de yapalım o zaman bir dahaki tura.
Evet, yakıldınız abi.
Yakıldım abi yani.
Yakıldınız abi. Peki vampir miydin?
Son sözümü söylüyorum abi. Değildim. Bayağı.
Son sözün nedir abi?
Ee, son sözüm...
E, abi adamı bu yaktık ya.
Ee, son sözüm şu. O Koray köylü abi.
Öyle mi?
<laughs>
Allah razı olsun.
Son sözüm bu.
Giderken giderken ama bir dakika.
Ama nereden biliyor ki?
E, bence de Koray Köylü.
Artık bilemezsin abi. Ruh çağırman lazım.
Ha okey tamam. Yok şey hani hiçbir bilgi yoktu birdenbire Koray köylü dendi o yüzden.
Koray Köylüdür. <laughs>
<laughs>
Öyle diyorsa öyle.
Bir de, abi bir dakika.
Öyle abi öylenin lafına
Koray, Koray köylüyse o zaman Tunca sen ölüyorsun.
Niye ölüyorum durduk yere?
nasıl
Abi seni
Ha bir dakika se- senin rolün se- senin rolün neydi?
durduk yere abi? Şu anda zaten köylüydüm.
Ha köylü tamam doktor yaşıyor.
eyvah. Seni koruyamayacak oğlum doktor.
Abi doktor koruyamayacak ki şimdi kimse.
Ölüyorsun sen.
Tunca şu anda mesela vampir Tunca'yı asla direkt öldü.
Evet.
Hiç kimse kurtaramaz Tunca'yı.
Doktor seni kurtaramıyor.
Zaten bir kere kurtuldu.
Doğru.
Hayır, beni niye ısrarla öldürmek istiyor bu vampir?
E çünkü kurtaramazsınız.
Başkasını öldürsün.
Ha yüzde elli ihtimalle.
Abi şey do- yani doktorun bir kere daha ulan şimdi fikir de veriyor gibi olacağız ama doğru söyledi.
Tunca yerin hazır abi. Rahat bir yer yaptım sana.
Mertan abi iyi çıkarım yaptı orada düşününce anlayacağım.
Baştan söyledim ben zaten bunu. Dedim.
Bir de vampir zannettirdiğin için önce kendini abi.
Abi ama sen abi ben vampirim dedin.
Ya Allah her şeyi koydunuz. Bir vampir yaptınız abi. Doktor yap, yaptım.
<laughs> Sen niye avucunu
Hayır hayır dedin ki
Ben
hareketi
doktorum
kameralara oynuyorum.
Köyün delisiyim abi
dedin abi.
hareketi gördün mü?
ben anlatamıyorum.
Ne yaptı?
Ama bitirdin bizi be.
Vampir de olabilirim, doktor da bilmiyorum.
Bak bu, bu <laughs> abi bir şey var yani.
<laughs>
Bir çakallık var.
Bir, bir, çok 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 küçük çok küçük şey sormak istiyorum abi.
Evet.
Koray'ın neden e, vampir olmadı yani köylü olduğunu düşündün sen?
Çünkü kağıdını gördüm.
<laughs>
<laughs>
Ben de gördüm.
Evet evet. Ama yani hani görmemiş olsa da zaten.
O zaman abi ya vampir ya doktor, ya vampir ya doktor. Başka opsiyon yok.
Çünkü niye biliyor musun?
Sen niye kendini saymıyorsun?
Bak
Ben yüzde yüz köylüyüm çünkü.
<laughs> Ben de yüzde yüz köylüyüm.
Ben bak, ben doktorum bile demiyorum.
Ya vampir ya doktor, ya vampir ya doktor.
Yüzde yüz köylüyüm. Köylü olduğuma o kadar eminim.
Nasıl, ne kadar eminsin?
Ben konuşmayacağım. Bir sonraki tur konuşurum.
Yani bak, e,
Sen az evvel boy... Abi niye kendini
Bak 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 bak
köylü
durduk yere?
bak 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 yakalara bak bak bak.
Ben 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 oyuna renk katmaya çalışıyorum.
Bak
Adam
Ben öle, ben, ben
Frankie.
kağıdı gördüm diyor.
ölebilirim.
Şimdi ben ne
Bu Bak
Ben
yapayım?
Frankie.
ölebilirim.
Frankie.
Koray'a eğer şeyse, e, köylüyse bu ikisinden birini asmanız lazım.
bak.
Bakın vasiyetimdir.
Hayır bak şöyle bir şey var bak. Bir.
Böyle ka- kağıdı
Şu an asa...
Bak.
koyarsan oraya arkasında Eda
E, bu
Ölürsem diyorum oğlum.
yazıyordu.
son tur.
Geçen tur ben çektim onu.
Vampiri seçtik seçtik.
Aa.
Vampir bir köylü daha öldürürse sayılar eşitleniyor, kazanıyorlar.
Abi.
Tamam tamam. Bence bu biz bu eli yatalım.
Şey pardon, sayılar eşitlenmiyor.
Hayır hayır.
Bir vampir var doğru.
Evet.
Bir vampir var.
İki vampir var sadece.
Tamam yatıyoruz hadi hadi.
Evet. İki.
Biz bu oyunu niye ısrarla oynuyoruz?
Birimiz ölecek. Evet.
Biz bu el bir yatalım.
Oynayamadığımız için zaten oynuyoruz.
Şöyle güzel bir uyuyalım hep beraber.
Bir, birimiz ölecek, birimiz ölecek. Ben ölürsem vasiyetimdir bu iki puştan birini as.
Ya abi ko- boş boş beni
Tamam hadi kapat gözlerini.
Allah Allah gecinden versin.
öldürecekler.
Oh gözlerim açık. Aç vampir gözlerini.
Evet, vampir gözünü açsın. Herkes gözünü kapatsın, doktor gözünü açsın.
Tamam. Açın gözlerinizi. Dün akşam şerefsiz vampir
Beni öldürdü.
ıssızca girip yorganın altından
Beni öldürüyor galiba.
Ne yaptı abi?
ısırma suretiyle
<laughs>
Bir şey değil mi?
Cem'i patlattı.
Doktor kurtarabildi mi beni?
Oo.
Şerefsiz doktor kendini kurtardı. Hadi bakalım.
Şimdi ben açık konuşmaya başlayacağım.
Buyurun.
Koray abi köylü.
Hadi canım. <laughs>
Evet köylüdür.
Helal olsun lan Koray.
<laughs> Kendisi bir köylü. Ben doktordum.
Söyleme.
İlk tur Tunca abiyi korudum. İkinci tur kendimi korudum. Cem abi de yandı. Vampir Orhun abi.
Hadi asıyoruz o zaman.
Asıyorum.
Oo.
Niye doktor olduğuna niye otomatik olarak karar verdiniz onu?
Asıldın bittin oğlum yani.
Ben ben doktorum.
Ve bir dakika, en büyük şüphe şurada.
Oğlum oylandım bile. Ya asıldın şu anda.
Doktor doktor ol... Asacaksanız hiç konuşmayayım.
Astılar oğlum astılar.
Zaman... Hayır.
Ha bir dakika.
Astılar. İki kişi oyladı astılar yani.
Hayır.
Ben bu el bilerek kendimi korudum.
Ee,
Bu kimi kim gidecek onu göreyim diye kendimi korudum. İki kişi vardı aklımda şüpheli. Yani sen zaten değildin. Koray abi de değildi. Ben doktordum. Kendimi korursam vampir birini yiyecekti. Kim kalıyorsa onu asacaktım. Orhun abi kaldı.
Sen Mertan'ı niye korumadın az evvel? Do- yani doktor olduğunu sen claimleseydin muhtemelen bildiğin
Hayvan.
Hayır adam ama ben bir doktorum diyor. Bir Tunca doktor diyor. Bir vampirim diyor.
Deliyim ben deli deli.
Ben ben doktorum desem.
o esnada ben doktorum demiş olsaydın
Desem vampir bana gelecek ama. Ben kendimi korudum. Hala şüpheliler var. Bu sefer sen kalmış oldun. Sen açıkta kalmış oldun.
ama en azından
Okumuş adamın hali başka oldu.
Aynen. Büyük, büyük oynamış.
Doktor mu
ben
Doktor çünkü abi.
önemli?
Mertan'ı ko- korurdu yani kurtar.
Bak şimdi.
e tamam asalım hadi ya.
Ya oğlum azalt Bak.
Hangisini asıyoruz ya?
Ben adamı azalttım ki ihtimal azalsın.
Oğlum astın kaç defa asacaksınız dedi. Yakın bir de yani.
Oğlum azaltmak için köylüyü niye öldürtüyorsun?
E ölsün ne yapayım canım, Allah Allah.
Bak burada bir şerefsizlik var.
Abi omlet yapıyorsan,
İstiyorsanız oynayın.
Doktor şerefsiz zaten.
omlet yapıyorsan bazı yumurtaları kıracaksın.
Onunla, onunla ilgili bir derdimiz yok.
Yapacak bir şey yok. Adamı kırdık.
Tamam.
İkna olduysanız eyvallah da.
Tak boynuna ipi.
Ben mi?
Şöyle.
Abi.
Ben ölüyüm oğlum.
Ha sen doğru, seni öldürdüler. Lan seni öldürdüler.
Bak eğer yanlış görmediyseniz hani
Şeref lan Cem. İnandın mı Cem? Yani bir şey, şunu merak ediyorum.
Neye inandım?
Hayatta olsaydın gerçekten inanmış mıydın buna?
Abi ben öldüm. Ben kimseyi satmıyorum.
Evet yok şey, evet beni asıyorlar zaten de hakikaten merak ediyorum. Beni korur muydun?
Şöyle çok hızlı konuştuğu için, çok önce girdiği için bir düşünürdüm ama mantıklı konuşuyor.
Ha eyvallah.
Tam okumuş adam da köylü işte yani net olarak.
Zaten beni savunmuyordun yani. Po Allah seni kahretsin.
Hayır. Çekimser kalırdım.
ben bir tur önce bilerek claimlemek var mı diye sordum, sustum ondan sonra.
Ha eyvallah.
Hani benim derdim şuydu.
İşte o yüzden ben de vampir olduğunu düşünüyorum. Hani bilerek yani bunu yaptı ama kur, yani kur,
Bence
Bir şey diyeyim mi?
kurtarabilecekken birisini.
kalbin...
Böyle vampir beni emsin abi.
<laughs> Köylü olan.
Böyle vampir beni emsin, as bu adamı.
Tamam ya, bendim zaten aynen. <laughs> Kurtarmaya çalıştım, kurtarmadı ya.
Aynen.
Kapatalım gözleri. Vampir gözünü açsın.
Aç.
Kapatalım tekrar gözleri. Doktor gözünü açsın. Evet, uyanabiliriz.
Vasiyetimi bu sefer alın.
Öldün mü?
Hayır, öldüysem.
Dün gece amansız ve hain bir saldırıda Mertan abiyi kaybettik.
Oo!
Son sözümü mü söyleyeyim?
Bir köylü aramızdan ayrıldı.
Evet, nedir son sözlerin abi?
Doktor, doktor.
Ee, son sözümü söylüyorum.
Sıçtı mı doktor?
Başarısız bir müdahalede bulundu.
Bizim sağlık sistemi şaka mı ya?
Son sözü... <laughs> Son söz ne abi?
Son söz.
Biri bari kurtar.
Bence Tunca vampir.
Hayda.
Oyda.
Ben de doktor olabileceğini düşündüm. Ama bir böyle bir derin bir nefes alma geldi solumdan. Gece.
Abi va- vampir için mi söylüyorsun? <laughs> Köylü şey için mi söylüyorsun?
Hayır yani sanki gece bir hareket etti.
Doktor için mi söylüyorsun?
Doktor da olabilir, vampir de. Yani hani ge- ge- gece eve geç geldi.
Ortaokulda ben.
Tamam mı? Yani hani ben uyuyordum, ayak seslerini duydum gibi bir şey
Uyku problemi mi olabilir yani?
Gece karanlığında bir şeyler gördüm diyor.
oldu. Aynen ayaklarını yani bizim komşu eve geç girdi ama bardan mı geldi, hastaneden mi geldi bilemem.
Kahveden gelmiştir.
Bilemem ama bir çıtırtı duydum yani.
Ya şöyle bir şey var şimdi, Mertan abi böyle bir not bıraktı. Mantıklı bir, bir yerden çıkarım yapmış olabilir mi diye düşünüyorum. Çok ciddiye de almayacağım şu noktada.
Ölünün arkasından konuşulmaz hocam.
Hayır şimdi sen de Tunca dedin.
Ama kurtarmaya çalışmış da olabilir birini. Öyle bir şey de var.
Ölen kişi köylüydü değil mi? Doktor değil.
Köylü.
Onu çok yani hani onu karıştırmayın.
Köylüydü, evet köylüydü.
Doktorsanız ben doktordum demeniz gerekiyor. Orada kafanız karışmasın.
Doktor her tur kendini koruyabiliyor mu?
Bir kere yani koruyabilir.
Ha.
Üst üste aynı kişi hiçbir şekilde koruyamıyor.
Anladım.
Yani kendini mi korudu, başkasını mı korudu bilmiyorum.
Onu bilemeyeceğiz. Onu şu anda bilemeyeceğiz.
Ben Orhun abiye üç kere üst üste vampir geleceğine inanmıyorum. Bence o değil ya, bu çok...
Tanrı zar atmaz.
Dataya vurdun yani mevzu.
Ben data istatistikle konuşuyorum.
<laughs>
Bu yine doktor ya da çok okumuş bir köylü.
<laughs> Kurnaz köylü.
Baba bunu asalım, bu komünist.
<laughs>
Bu, bu zaten...
Gerçekten.
Hani
Asmayın, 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 asmayın.
Doktor çıkarsa seviniriz.
<laughs> Asmayın.
Bu lavuk zaten çok yaşamaz köyde.
yani geyiğini asalım diyorsanız sayı çokken asabiliriz.
Asmayın.
Ya keyfi yaz gitsin ya.
Ya asmayalım, bir tane
Ben, ben,
Asmayalım. Önce
ölümümüz var.
ben.
biraz dışlayalım okuduğu için. <laughs> Ondan sonra asarız.
Evet evet. Tarlaya gelmesin falan.
Asmayın.
Asmadığınız her gün vampir bir kişiyi daha öldürmek için şansa sahip olacak.
Asmayın, beni ararsınız sonra. Beni asmayın.
Hayda.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Doktorun göndermesi yapıyor ama.
Bu gerçekten okumuş bir çocuk olduğunu düşünüyorum ben de bu arada bu adamın. Onu söyleyeyim.
Biz de onun için işe aldık zaten.
Benim başka bir bilgim yok. Yani bir, bir not verildi. Sen bir...
Baturan sadece bu oyunlarda avukat oluyor. Hukuk mezunu ya.
Ha.
Bu oyunların tamamında avukat Baturan düşün.
Ne yapayım abi, resim çizerken mi avukat olayım?
<laughs>
Doğru. Evet, evet, karanlık çöküyor yavaştan.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi.
Çöküyor.
Yani ben bir şey diyemiyorum.
Kimseyi asmadık mı?
Şu bende.
Ayak, ayak sesi duyuyorum.
Doktor sen kendini koru.
Asmak zorunda değiliz abi.
Duyuyor musun beni?
Hı?
Doktor sen kendini koru.
A, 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 asmak zorunda.
Aa! Bak bak bir de böyle böyle yapıyor. Böyle böyle yaptı. Böyle böyle.
Orhun doktor değil yani.
Ama Orhun vampir de değil.
Olabilir, bilmiyorsun ki.
Ne bileyim, ben bir garip köylüyüm abi.
İstatistik yanıltabilir.
Dur ben bir bakayım abi.
İnşallah başlangıçta. Neyse. O zaman yani asıyorsanız birisini asalım.
Değiliz diyoruz abi, değiliz, ararsın diyoruz abi.
Kapatalım gözleri.
Bak bir şey söyleyeceğim. Kutsal su döktüm üstüne yanmadı.
Bak abi.
O zaman abi
Kapatın.
Asmıyor muyuz kimseyi?
Kapatalım abi.
Kapatın. Gece oldu.
Ben benim şeyim yok.
Oldu. Hadi kapatıyoruz.
daha demin yüzümü kapattım, şimdi kulağımı kapatayım.
Gece oldu. Evet. Şimdi e, vampir aç koçum gözünü. Tamam okey. O zaman doktor kapat vampir. Doktor aç. Tamam. Okey kapatın. Evet gece e, gece e, bayağı soğukta.
Açalım mı gözlerimizi?
Açın açın açın. Gece soğukta Koray battaniyesinin üstüne çekmişken arka taraftan sızarak ensesinin kökünden ısıran bir vampirle birlikte hayatını kaybetti.
Allah.
Şerefsiz doktor da kendini kurtardı.
Tamam.
Bu kadar.
Yani zaten duymuşsunuz. Doktor çok... Aa ulan acaba...
Bir şey söyleyeceğim.
Yo niye şey yapsın?
Ee, ben claimliyorum artık. Ben doktordum.
Tunca. Evet.
Ben ilk tur kendimi korudum.
Ke-
Aa.
İkinci tur seni korudum.
Evet.
Doktor nasıl kendini korudu abi o zaman?
Şey yanlış söyledim Ertan.
Kendini korumadı doktor.
Böyle
Orhun'u korudu.
Tamam.
yaptım, yanlış gördü muhtemelen ama zaten önemi yok.
Tunca diyorum ben de bu arada.
Yani istatistik nasıl peki üst üste doktor ölebiliyor?
Ben ben tıkırtı ben tıkırtı duyduğum için Tuncay'a ben de okeyim.
Okey.
Yani her duyduğunuz tıkırtıya göre hareket etmeyin bence.
Ya şimdi
Baba yani şimdi bak burada adam
Ya bak istatistikle girdi, hepimizi yakaladı.
ben senin asılacağını düşündüm. Orada doktora taktik verdiğin için.
Evet, ben de zaten senin bak ilk elde senin kendini koruduğunu düşündüm.
Hani
Çünkü kimi koruyacaksın anasını satayım? Ölmemek için kendini korusun. Klasik mantıktır o.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer bu tur vampiri bulamazsanız bu gece vampir doktoru keser.
Evet evet Tunca ya. Tunca. Ben yani Tunca diye direkt oy veriyorum yani.
Ben değilim. Ya istatistikle yanılttı. Hani üst üste vampir çıkamıyor da.
Bir saniye.
Bir dakika, bir dakika, bir
En net güvenilir adam sensin.
adam üç kere çıktı ama.
dakika. Koray Bey son sözlerinizi söyleyin.
Bence Tuncay'ı yakın gitsin.
Hayda. <laughs> Bu kadar.
Abi her ölen de bu adamı işaret ediyor yani.
vasiyettir.
Köylünün öfkesi pek olur.
Vasiyettir.
Şimdi böyle oyunlarda ben şunu düşündüm.
Vasiyettir yakalım.
Bir dakika.
Zaten iki oyla asacağız bu arada. Yani.
Evet, ben, Tunca abiyle ben de iki oy verirsek asamazsınız. Şu an biz kilitlendik.
Ha doğru, pardon doğru.
Sence kim abi vampir?
Şimdi böyle oyunlarda, yo ben çok şüphedeyim. Genelde e, ilk ölenin en çok kimle muhabbeti geçmişi varsa o vampir çıkar.
Ya Cem abi ya Tunca abi diye düşünüyordum ben. Mertan abiyi aslar ya ilk. En eski tanışan.
Ulan ben de sırf o yüzden öldürdüğünü düşünüyordum ama içimde tutuyor.
Sen mi astın lan beni?
Hayır canım.
Ulan beni her tür beni öldürüyorsunuz. O zaman herkesin benimle derin
Bak
Ama
muhabbeti mi var?
var.
herkesin arası iyi senle abi.
Ben seni ben seni
Senle biz kaç sene oldu?
Sen mi öldürmüştün
öldürmedim ki, ben
C N N multiplayer
beni?
ben geçen tur ben seni korudum doktorken.
yok, öldürmedim.
Ben sana şey attım,
Ha
Ben
spell attım.
beyler yakın gitsin ya.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Abi ben benim ya şu
Yak.
Doktor olabilirsin.
anda doktor değil.
Doktorsan üzülürüm. O
Doktor değil,
Doktor benim.
zaman Batu
doktor bu.
Doktor benim.
Yani vampir ya sensin ya Tunca ya Orhun.
Abi belki vampir adam doktorum diyor. Sen niye söylüyorsun, açık ediyorsun ya?
Sen öldün mü?
Ölmedim abi.
Söyledi, kendi söyledi.
Ben doktorum dedim ben.
Bak
Ben doktorum dedim.
Hayır.
hayır, şöyle bir şey var. Eğer yalan söylüyorsa esas doktor ortaya çıkıp ben doktorum demesi gerekiyordu.
Doktor,
Demedi
evet, doktor
Tunca onu da yapmadı.
şimdiye kadar.
hayattayken yalan söyleyemiyor.
Ha öyle mi?
Yani vampir, sen öldün mü? Hayatta mısın?
Hayattayım hocam.
Tamam. Ya sensin ya sensin ya sensin abi.
Ben Orhun abi ben Orhun abi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü böyle bir farklı oynuyor o vampirken. Öyle söyleyeyim. Bence o değil.
Okumuş adamın hali farklı olacak.
Şey diyemiyor. Kıçı başı oynar vampirken diyemiyor.
Yok hayır hayır yani daha daha şüpheci oynuyor böyle, daha çok şey yapıyor.
Evet.
O yüzden ben
Orhun vampirken çok şey modere ediyor.
daha aktif oynuyor, evet.
Ee, ben de Mertan'ı uzun süre tanıyorum diye ben mi vampir oldum yani?
Yok ben ikinizden birinden şüpheleniyorum.
Ben tıkırtı ben tıkırtı duydum ilk gün.
İkiniz de uzun süredir tanıyorsunuz.
İkinci gün duymadım. Dikkat etti ona.
Ben Tunca abi diyorum ya o zaman.
Abi
Ben de Tunca diyeceğim
Yapacak
tıkırtı duyuyor,
ya.
bir şey yok.
duyarsın yani. Hem hareket ediyorsun bir şekilde.
Baba
Ya hiç done yok elimde ama
Üstünü düzeltiyorsun,
Tunca bir
ikisinden biri yani.
şey yapıyorsun.
de kendini savunacak bir şey diyemiyor.
çoğunluktan
Tekrar
Hayır, ne,
dolayı.
altını çiziyorum.
hayır, neyle suçluyorsunuz ki beni?
Vampir olmakla.
Bak bir dakika. Bir dakika.
Suçladığınız bir şey yok.
Abi
<laughs>
Ya bir de bir şey diyeceğim.
düzensiz yaşamından, gece
Bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Bir saniye.
hayatından dolayı suçluyorum.
Naylon fatura koyayım.
Tekrarlıyorum. Üç tane vampir olasılığı var. Ya Orhun ya Tunca ya Cem.
Tamam.
Yok ben yalancı diyebilirler bana da.
Buyurun.
Bence Cem abi olsaydı Cem abi beni yerdi gece. Benim abim beni yerdi.
Beni çok iyi, beni çok iyi tanıyor.
Benim abim beni yerdi.
<laughs>
O yüzden ben Tunca abi diyorum.
Beyler siz bu chapter geceleri neler yaşadınız?
Hayır.
Beni beni çok iyi tanıyor. Harbi yerdim.
Sen niye elini kaldırdın şu anda?
Tıkırtı duyduğum için mi kendimi savunacağım yani?
E, adamı
Tıkırtı duyduğum için mi?
Tuncay'ı asıyorlar.
asıyorlar. Asıyorlar abi, ben çoğunlukta abi.
Ben değilim.
Yapacak bir şey yok artık yani.
Evet.
Yine o,
Astık şu anda, sen değil misin?
Oy birliğiyle Tuncay'ı astılar.
Ben değilim.
Nasıl sen değilsin?
Astınız mı?
Evet astık.
Astık.
Bence bir daha düşünün.
As hala düşünün diyor ya.
Astık abi.
<laughs>
Astık astık.
Yaktık abi. <laughs> Yaktık abi.
Yaktık artık, düşünmeyelim.
o zaman o zaman oyun bitti.
Evet. Ben de.
Vampir değil mi?
Evet.
Ben niye seviniyorum? Ben öldüm.
<laughs> Gayipten en az kadın
Asanlar
E tamam oğlum, vampiri yakmışız işte.
yerde kalmadı.
Kanın yerde kalmadı.
Yaktınız ya oğlum vampiri.
Ha vampir miydi?
Hı.
Ha tamam okey.
Oğlum yaktınız ya zaten abi.
Sen neye, neye şaşırdın oğlum?
Değilim dedi ya, ben ona çok kilitlendim yani.
Hayır.
<laughs>
Bir daha düşünün dedi.
Evet.
Ha tamam. İyi, güzel.
statistics falan yapınca ben anladım.
Abi ben üç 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 el köylüydüm. Yaşadım. Hayatı yaşadım.
Helal olsun.
Öyle ya, yaşamak buysa.
Huzur içinde bir hayat.
Bir kere öldük ama
Sürekli ben öldüm zaten.
Komünist diye doktoru
evet.
En genç ben işte.
Evet, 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 evet.
yaktıracaktın ama. <laughs>
Şey gibi oldu bu. Cem Yılmaz'ın filmlerinde Kooperatif Kemal var ya, onun onun gibi.
Evet.
Bu videomuzda da böyle e, vampir köylü oynayamadık.
Oynayamam.
E, başka videolarda görüşmek üzere diyelim.
Asla oynamayacağız.
Kendinize iyi bakın.
Bunu bizim dijital ortamda denememiz lazım.
Oynayamayacağız.
Evet.